Hepinize merhaba kardeşlerim, merhaba arkadaşlarım, hoş geldiniz. Bugün yine PUBG Mobile videosuyla karşınızdayım. İnşallah bol killi ve güzel bir maç olacak. Vay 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 vay, güzel iniyorsun bebeğim benim. Süratli bir şekilde iniyoruz. İnşallah çok inen olur da bol killi bir maç olur. Ben çatıyı alacağım. En güzel yer bura arkadaşlar. En sağlam ve avantajlı yer. UMP buldum. Lan tüh, açım gitti be. Neyse. Tapırtılarından anlaşılıyor. Beyefendi yukarıya doğru geliyor. Bak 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 sen, bak sen. Gel bakalım içeride delikte deliğe mi girdin lan? Kanun seni delikte <laughs> yakalayacak lan. Sık oğlum sık. Aferin. Sık sık şarjörü sık. Devreye ben giriyorum. Akıl oyunu. İyi. TSK Batman. Vay koçum vay. Yazık oldu sana. <laughs> İkinci UMP'mizi aldık. Sanki çok güzel silah ya. Ama yoklukta gidiyor. Yalan yok yani şimdi. Doğru ya doğru. Yoklukta gidiyor yani. Şuradan bir kask. Sisimizi alalım. Lazım olacak çünkü. Nelerimiz var, nelerimiz var. Yukarıya çıkalım. İyi, iyi. Oh oh oh. Biraz loot yaptım. 3x çok güzel. Yoklukta gider, öyle demeyin şimdi. UMP'nin yerine Thompson alacağım. 2 UMP fazla olur. Evet, Thompson. Baba baba baba. Farelere bakın. Biri sağda, biri solda. Tıkır tıkır tıkır. İşte hafif makinenin da bu kötü huyu var. Mermi geç gidiyor. Orada bir AK veya M416 olsaydı ben onu alırdım. Çok güzel yakalarsın bebeğim, yakaladı. Şimdi arkadaşına doğru koşacak. Ben buradan bitireceğim onu. Hafif makineyle ne kadar olacaksa. Dur bakalım. Bak gel gel diyor. Gel gel diyor. Bak baskı yapıyor. Gel çabuk beni kaldır diyor. Bak bak geçecek. Ses alıyorum. Geçiyor geçiyor. Oğlum bu nasıl silah lan? Kurşun geç gidiyor anasını satayım. Neyse sizi şu hangarın arka tarafında bir sıkıştırayım. Bak lan bak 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 bak. Yat lan yere. Yat yere yat.
Oh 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 oh, güzel bir loot yaptık. Şu hafif makinalardan bir an önce kurtulmam lazım arkadaşlar. Kurtulalım. Sizi gidi Arabi cillolar sizi. M249 da alınır. Güzel. Güzel. Kulaklık düzeltelim. Lan oğlum tıkırtılar var. Oraya hemen bir müdahale etmem lazım benim. Bir an önce müdahale etmem lazım. Tapırtıları buraya kadar geliyor. Yine baka baka gidelim de ne olur ne olmaz pusucunun birine denk gelmeyelim. Bak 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 bak, biri yargı dağıtıyor orada. Geliyorum oğlum, geliyorum. Sen hiç merak etme. Şimdi güzel oldu arkadaş. Şimdi lootumuz çok güzel. Of of mükemmel. Oo çok güzel. Oo mükemmel. Devam edelim. Hızlı bir şekilde rush'ımızı atıyoruz. Kalan 64 ki sayısı 3. Haydi bakalım. <clears throat> Bak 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 bak, beyefendinin birine bak. Kesin arkadaşı AFK kalmıştır. Onu koruyordur botlardan. Ben öyle tahmin ediyorum. Belki de öyle değildir. Çatışıyor. İki takım vardır orada belki de. Abone olun arkadaşlarım. Beni destekleyin. Takip edin. AFK mı lan o? Bak bak bak, arkadaşı da orada sağ tarafta bak. Mahmut. Yakalandın Mahmut. Sıkar mıkar şurada bir duralım şöyle bir. Şöyle bir keselim. Yok. Cesaret yok lan bunda. Biri benim arkadaşım böyle vuracak. Orada beni hani rahat gelecek. Bu şekilde çok zor gelir yani. Ben izin vermem. Sisimizi atalım yine, ne olur ne olmaz böyle diyoruz ama adam belki çıkar vurur bizi. Adam sol tarafta mı acaba? Neyse sisin içine girelim de. Tamamdır. Daha bu saatten sonra yargı konuşur arkadaşlar. Oğlum ses de vermiyor lan bu. Pustu mu bir yere acaba? Bence pustu gibime geliyor ama. Bakalım. Hafif tıkırtı alır gibi oldum ama. Neyse şuradan şöyle bir girelim de. Oo bak bak bak, orada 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 orada. Salak. Nereye bakıyorsun? Ben buradayım. <laughs> Salak. Nereye bakıyorsun? <laughs> Salak o ya. Vallahi salak o. Oh no. Yuppi bebeğim.
Şu beyefendinin lootuna bir bakalım mı ne varmış. Kader Note Mak. İsme bak <laughs> lan. Böyle bir isim mi olur oğlum? Böyle bir isim mi olur? Aha biri geliyor lan. Ha botmuş iyi. Ya. İki sayımız artıyor. Puan sayısı 46. Benimki 45. Hadi lan güzel bir maç olsun lan. Uf. İyi minimizi de aldık. Full artı fullüz arkadaşlar. Güzeliz yani. Fena değil. AVM'miz yok ama olsun. Mini de güzel iş yapıyor yani. Yalan yok şimdi. Hakkını yiyemem. Bir araba bulduk. Devam ediyoruz. Buralarda kesin adam olabilir. Haydi adam. Bir tane adam çıkmaz mı lan karşımıza? Hadi bir adam. Hadi bir adam. O ne lan? Adam kaçıyor lan. Geri dön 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 dön. Bas oğlum bas bas bas. Keklik gel buraya gel, kaçma kaçma. Lan oğlum konuşacağız lan. İki muhabbetin benli kıralım lan, kaçma lan. Kaçma oğlum kaçma. Beyefendiye bak beyefendiye. Kendini Batman zannediyor. Geliyorum bebeğim. Takla atacaksın. Ah demeye kalmadı lan. Adam duvara çarptı. Kayaya çarptı. Oğlum ben adamı hala motorun üstünde zannettim. Aha. Kafamdan vurdu lan. Taner Kral. Hıyarto. <laughs> Aha. Biri geliyor. Bot mu lan bu? Lan nasıl düşmüyor? Kafaya vuruyorum. Bak geri kaçıyor bak geri. Kaçırtır mıyım lan seni? Luis Enrique seni. Yalnız bu kafama iyi vurdu. Kafama pompaladı resmen kafamı. Hemen bir can dönelim. Ne olur ne olmaz sağdan soldan adam adam çıkar. Vallahi bok yoluna gitmeyelim. Hemen şarjörümüzü değiştirelim. 150'ye çevirelim. Güzel. Şuna bakalım ne varmış. İyi güzel. Çok güzel. M400'ü almayacağım lan. Bundan devam edeceğim. DBC Taner Kralı. Bebeğim benim, sen iyi iş yaptın ha. Kafama iki tane yapıştırdın. Gerçi kafama gelmemişti ya. Neyse devam ediyoruz. Buralarda bir tıkırtı aldım arkadaş. Buradan biri geçti gibi oldu ama.
Gezelim, gezelim, görelim. Devam edelim. Hop hop. Yavaş oğlum. Yavaş anasını satayım. Ne yapıyorsun sen? Hiç dönmeyeceğim lan. Sen bana geleceksin. Arabayı şurada bir durduralım. Hemen içeri girelim, bir can basalım. Canımız çok az çünkü arkadaş. Bas oğlum. İlk yardım kitini bas. <clears throat> İlk yardım kitini de bastık. İyi yaptık. Güzel yaptık. Aha. Biri geldi. Ha, diğer evden mi? Evet, aynen diğer evden şöyle bir geçeyim. Bir bombayla işi bitirir gibi, yani işi bitirir gibi geliyor ama. Dur bakalım. Bitirir miyiz? O ne oğlum lan? İçeri atıyorum lan. Niye içeri girmiyor bu? Hadi lan patla lan. Kaçıyor, öbür odaya mı kaçtı? Aşağıya mı kaçtı? Aha. Ha, bot. Bu saate kadar nasıl yaşamış lan bu bot? Neyse gel. Güzel bebeğim. Aha. Geliyor. Geldiler. Lan. Şuradan alır mıyım acaba? Alırım. Sen. Alo kaban. Lan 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 lan. Adam gelmiş lan. Nasıl yapacağız şimdi? Canımız bir. Abo, abo geliyor. Alır mıyım? Ya böyle botlara ölüyoruz ya. İnsanın canı sıkılıyor ya.